Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir yeni videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, bir tane sunucuya gidiyor, adam anasının amı gibi bir şey yapmış. Şurada da adam kaktüs farmı gibi bir şey yapmış. Hatta şurada şey de var. Ama giremiyoruz maalesef. Hiçbir iznimiz yok. Anasının amın ne o anasını satayım.
Aa.
Abi beleş farm. Ama alamıyoruz işte.
Böyle inşaat yapmak için.
Oo, büyü masası, büyü basalı. Lan?
Ne? Ne oldu?
Bu ne farmı? Koyun farmı abi. Dur.
Evet.
Adam anasının amını yapmış yani şimdi. Ne diyeyim?
Ulan kebabı gördüm. Kebabı mı gördüm?
Ee, adam ya adamlar anasının amını yapmış. Ne zamandır oynuyorsunuz oğlum siz bu sunucuyu, anasını satayım.
Oğlum kebabı gördüm.
Arkadaşlar bir anda video, videoyu kapatabilirim. Çünkü gizli oynuyoruz şu anda. Adamlar anasının amı gibi bir şey yapmış. Bunu oğlum amık. Anasının amı. Anasının amı. Anasının amı. Anasının amı. Ha.
Bir dakika.
Ha. Ananı satayım, oraya ne var lan?
Ona vuramazsın ki.
Oraya ne var amına koyayım? Anasının amı, bu ne?
Lan.
Adam yıllarını vermiş amık.
Burası kebabın kitabı var.
Ananı satayım. Abi benim, ben oraya gideceğim. Anasının amını
Evet.
çıkabilir miyim? Hayır ya, çıkmak istiyorum. Ya siktir.
Aha. Seviye yükseltti. Abi.
Ananı. Abi ben nasıl çıkacağım?
Orada bir kitap vardı. Ona tıkla bakayım. Kitap var.
Ha?
Kitap vardı.
Hmm. Hayır, yardım lazım. Abi ben nasıl çıkacağım? Adam pusu yapmış buraya amına.
Sunucuya gir çık yap.
Bir dakika. Ee, şey abi, ben hile indirmiş miyim? Ee, nereden kaynak paketleri?
Bu arada açamazsın.
Abi ben X-ray mi? Abi ben X-ray şeyi indireceğim.
Abi X-ray modu indireyim mi?
İndireceğim zaten ama. Ya ben ne yapacağım burada ya? Slash. Kill mi çekeyim amık? Kill. Kill.
De bakayım, de bakayım. Aha.
Aha.
Ha, ışınlanma şeyi.
An Oha, dram var amık. Salladım onu.
Anasını sikeyim. Bu ne oğlum? Ayıp denen bir şey var. Böyle büyü mü olur ama? Eee...
Buna ışınlan bakayım. Var mı?
Oha. Bariyer adam. Ben T P, T P nasıl? Ee, ben bir bok anlamadım bu işten.
Bu arada abi buna bir tane
Sen ciddi misin? Bir şey deneyeceğim. Neyse. Ee, abi bunu abi nasıl ışınlanıyor?
Buna
Ve-, verilen hasar, alana hasar, asist, silah Diamond Sword, Kurban Ege ve Katlı Zekeriya. Abi ben ne kime T P atabilirim? Yardımcı olun. Sıkıştım kaldım amına koyduğumun eşekleri, piç kurulu köpekleri, anasının amını siktiklerim, ana sizin sülalenizi sikeyim, ecdadınızı siktim.
Bak birisi burası base'ini almış, tamam mı?
Amına koyduklarımın orospuları, ben ne yapacağım burada amık?
O da
Abi bir dakika.
kebap.
<laughs> T slash login şifre ne olsun abi?
Pa parayı
Ahmet Kaya beş yüz on altı. Ahmet Kaya beş yüz on altı. Olmadı mı ama? T slash
Ahmet Kaya beş yüz on altı yapma.
login Ahmet Kaya beş yüz on altı işte anası an, ananı s- <sighs> Sunucu
Berkay Sürücü. Aha, offline değil, girsene mi? Offline değil.
Abi bu her zaman olsun.
Abi bir, bir kere deneyek.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani ben bunu denedim, anasının amını s- adam odamla oyunu amına koymuş. Şimdi ben daha sonra başka sunucular bulabilirsem onlarla geleceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. beş dakikalık video oldu anasını satayım. Neyse hadi görüşürüz.